Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağız Oğul Göl. Bugün sizlerle birlikte Pubg Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
Let the darkness take control.
Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz. Şurada PUBG ID'mi de görüyorsunuz. Ben yine aşağıya yazarım. Beni eklemek isterseniz ekleyin, oynayabiliriz. Daha sonrasında şöyle klasik Erangel'de bir oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Hadi milletin kafasına elma atalım. Neden yapıyoruz bilmiyorum. Zevkli sadece. Aha vurdum. Oğlum niye herkes çıplak? Çıplaklar kampına mı geldik? 4 elmam kaldı. Hayır. Vurdum. Abicim ben seni niye takip edeyim? Tanımıyorum etmiyorum. Ben seni niye takip edeyim? Bana mantıklı bir neden söyle. Ben School'a atlamak istiyorum. School'da terör estireceğim ben. Allah Allah. Evet. Gelmek üzereyiz. Yaşar.
Yaşar.
Atla.
Mükemmel bir atlayış.
Kanka dön şöyle bir. Şöyle biraz eğim verelim. Çünkü direkt School'un üstüne atlamak istiyorum. O yüzden biraz eğim verdim. Böyle yap hatta. Heh. Böyle yapalım biraz. Tamam. İn. Hadi bakalım. Loot loot loot. Aha M16A4. Bir yerden sıkıyorlar ama. Aha. AKM.
Şöyle lootlara bakmaya devam edelim. O büyük kapışma var. Aha, zıpla çabuk. İşte böyle alırlar adama. İlk killimizi aldık. Bakalım neler varmış üstünde. Al bunları. Şimdilik bir şeye gerek yok gibi gözüküyor. Şöyle aşağı inelim. Oğlum adam sıkıyor ama boşa böyle sallıyor galiba. RL çabuk, RL adam gelecek şimdi. Böyle bayıltırlar. Ve ikinci kill. Tamam bas, çok ortadayız. Aha, medkit. Çok iyi. Şurada bir medkit basalım. Üstüne bir de bir enerji içeceği patlatalım. Tamam, çok iyi.
Böyle mermim de bitiyor. Biraz lootlanalım. Aha! Öldük ya. Neyse. Diğer oyuna geçelim. Hadi yine milleti kafasına elma fırlatalım. At. Ortalıkta elmalar uçuşuyor. Uşak. Ya bak yine aynı. Ben niye tanımadığım adamı takip edeyim yani oyun oynarken. Bu sefer Pochinki'ye atlayalım. Hadi atlayalım. Böyle Pochinki'ye doğru bir uçuş gerçekleştirelim. Aya benzer yüreğim, doğal olarak da sevmeliyim. Aya Benzer Yüreğim şarkısının hikayesini anlatayım size. Bir gün Beethoven oturuyor bir kahvede, kenarda otururken küçük bir kız geliyor. Ben diyor ay ışığını hiç görmedim diyor. Bana ay ışığını anlatır mısın diyor. Bunun karşısında cevap veremeyen Beethoven başlıyor Aya Benzer Yüreğim şarkısını yazmaya. Çok acıklı hikaye. Birini düşürdüm. Ve pompalı ile ilk killimizi aldık. Aha. Bakalım tabancayla vurabilecek miyim şunu?
Aha geliyor. Ve tabancayla ikinci kill. Hadi bakalım. Poşik. Aha Skarel, Skarel, Skarel. Al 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 al. Çabuk. Şöyle Skarel'i elimize alalım. Burada biri sıkıyor ama bir bakalım. Aha! Oğlum bu ne lan? Ya yemin ediyorum delireceğim ya. Hadi son oyuna geçelim arkadaşlar. Hadi son kez milletin kafasına elma fırlatalım. Bitireceğim lan bu elmaları. Başlayana kadar oyun. Aha vurdum bir tane. Aha bir tane daha vurdum. Aha bir tane daha vurdum. Obaley. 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 Aha bitti elmalar. Egoist çizmeyi niye takip edeyim aga ben? Neyse nereye atlayalım? Atla tuşu çıktığı anda atlayacağım bu sefer. Hadi bakalım. Hadi egoist çizmeyi takip edelim bu sefer. Bu seferlik edelim. Atladı egoist çizme. Bekliyoruz biz de.
Tamam, indik. Hadi biraz loot yapalım. Aga silah ver bana ha. Ne yapacağım şimdi? First aid bandajı, first aid kiti. Yani lazım olur illaki de şu an ne yapacağım? Lan oğlum nereye atlattın bizi ya? Neyse bir araba bulayım da alayım şunları, gidelim bari. Aha buggy. Şuradan biraz loot yapalım bari. Bundan sonra da alayım şunları, gidelim buradan. Hadi gidip alalım şunları. Aha. Of. Son anda durdum. Etraftan dolaşacağız. Oh. Oh baley.
Hadi bakalım gidelim kanka. Şöyle bir Pochinki yapalım. Hadi bir uçalım. Ula 20'a gidiyorum. Feci araba kullanıyorum ya. Elleme lan. Aha VSS aldım. Vallahi PP19 Bizon elimdekinden iyidir. Şöyle ilk kilimizi alalım. Aha AK. Oh, düzgün bir silah sonunda ya. Bu arada biri daha var galiba. Takım arkadaşımızın ayak izi gözükmüyor diye biliyorum. Aha 3x buldum. Oo, eve bak. Hayır lan. Aha. Bir şey oluyor, bir dakika. Tamam neyse biz loot'a devam edelim. Aha şurada bir şeyler var. Aha indi arabadan. Sen şimdi daha ne iyi? Aha bir şey oluyor. Kaç.
İntihara gidiyorum. Goodbye my friend. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gayet güzel bir video oldu bence. Şuradan cezalı birbirimizi ne kadar tanıyoruz videoma. Buradan da Among Us videoma erişebilirsiniz. Buradan da beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.